Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta kupa düşme serisine devam ediyoruz. Arkadaşlar yazanlar olmuş, yazanlar olmuş, YouTube'dan olsun, Instagram'dan olsun, yazanlar olmuş, yazmayanlar olmuş. Şimdi arkadaşlar o zaman hemen sizlerle birlikte videomuza geçelim. Evet, Yusuf Toprak demiş ki Nita ile 5 kişi öldür, yani Nita ile 5 kişi öldüremezsen 15 kupa düş demiş. Dediğim gibi arkadaşlar yani zorlu challenge'lar gelmeye başlamış. Nita ile 15 kupa, yani Nita ile 5 kişi arkadaşlar, ama yani hesaplaşma diye mod belirtmemiş. O yüzden ben Nita'yı alıp, nerede Nita? Elmas kapmacaya girelim burada. Sonuçta abi dedi, adam şey dememiş ki yani, adam nasıl diyeyim size, adam dememiş ki 15 kupa yani bir mod belirtmemiş ki. Düşük kupa geldi abi, şansımda da düşük kupa geldi ha. 5 kişi öldüremez. Abi eksi almam gerek yalnız, yani eksi alırsam kupa seri, yani kupa düşme serisinin bir anlamı kalmaz. Ne yapıyor bu salaklar? Abi bu aptallar ne yapıyor? Gerizekalılar, oynasanıza. Sıkıntılı mısınız? Abi çattık, yemin ediyorum çattık ya. Abi bu ne moruk? Yok abi yok. Adamlar resmen maçı satıyor. Adamlar resmen bak resmen. Bu resmen maçı satmaktır arkadaşlar. Yani başka bir şey değil. Resmen maçı satmak. Abi bak. Adamlar maçı satıyor ya. Abi ama arkadaşlar maçı satıyor adamlar. 15 kupa nasıl ya? Yok moruk yok, olmaz olmaz. Abi ben böyle saymıyorum. Ya abi bu ne, adamlar resmen maçı satıyor ya. Sizin ben gel. Ancak kim bile alamadık. Ya abi yürüyün gidin, maçı sattılar arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu eli çünkü maçı sattılar. Bu eli saymayalım. O yüzden bu maçı tekrarlıyorsun arkadaşlar. Adamlar maçı sattı yani. Böyle bir şey olmaz. Ya da abi olmaz ki ya. Neyse kaç kupa düşmüşüz bakalım bir. Kaç gün mü? -1 yemiş. Tamam, -1 buradan bir yedik arkadaşlar. Ama yedik yani.
Tamam, hemen savaş topuna da girip eksimizi yiyelim. Arkadaşlar ben eksi yiyip geliyorum. Evet abi öldüm tikle. Eksi kaç yedik? Eksi 4 yedik. Eksi 5 oldu. Tamam. Bir eksi 4 daha yiyip geliyorum. Evet abi bir kere daha öldüm. Eksi 4 daha yedim herhalde. Eksi 9 oldu. Hemen bir daha gidelim. Evet abi bir kere daha öldük. Abi eksi yiyip duruyoruz ya. Of, 9. Eksi 4 daha yedim. 9, 10, 11, 12, 13. 13 oldu abi. Tamam sorun yok. 13 sorun yok. 2 kupa daha düşelim. Abi daha birinci maçtan olmaz ki böyle ya. Yani abi şu öldür kendini kardeşim öldür beni. Öldür, tamam öldürdü. Kaç oldu? 10, 10'du, 11 herhalde. Eksi 4 daha yedik. Eksi 2 hatta eksi 4 oldu bitti. Evet devam edelim. Hayırdır oğlum demiş ki. Abi Piper ile 4 kill alamazsan 4 mega kutu aç demiş. Arkadaşlar biz yani bu kupa düşme meselesi değil, mega kutu açma meselesi değil. O yüzden biz bu yani Piper'a 4 kill alamazsanı yani şey yapıyoruz. Yani alamazsan 4 mega yerine 4 kupa düş yapıyorum. O yüzden hemen 4 kupa düşeriz, sorun olmaz. 15 kupa düşen 4 kupa düşer. Abi ben bunu direkt şeyde yapmak istiyorum. Nerede benim Piper'ım? Piper'ım buradaymış. Bunu da bir savaş topunda yapmak istiyorum abi. Çünkü hani hesaplaşmada yani 4 kill almak biraz, pardon hesaplaşmada bir Piper diyor abi. Piper'la yani nasıl 5 kişi alacağım ben? Aga be şeyin bombasını öldüm abi. Zaten eksi yiyoruz da zaten şey yaparsam. Helal lan sana. Aga be adam geldi gol attı la. Abi nasıl öldüremedim onu ya? Allah benim belamı versin be. Abi onu nasıl öldüremedim ben? Abi gelin. Abi yapamayacaksın oğlum. Yapamayacaksın değil mi bana ya? Abi daha 5 kill. Abi ne oluyor? Abi ben sana tiki öğrenmem lazım ya. Ben niye olamıyorum ya?
Ben sesi almam lazım. Neyse sen. Gel sen öldün. Sen öldün. Sen de öldün. Sen de öldün. 2 oldu, 2 oldu, 2 oldu. Gol atma, gol atma, gol atma. Gol atma ya. Neyse. Eksi 4'ümüzü hemen alalım. Hemen şimdi hesaplaşmada yiyelim. Öldür beni, öldür, öldür beni. Albert, Albert. Albert vur beni Albert. Albert vur beni. Vur oğlum. Vur. Aferin. Tamam, eksi 4 daha yedik. Sorun ya. Eksi 3 yedim. Ne yapacağız? Neyse arkadaşlar eksi 3 olsun, boş verin yani, yoksa eksi 6 yiyeceğim bir daha girersem. Hiç adil olmaz, o yüzden yani 3 6 eksi almak varken niye şey yapalım. Evet abi, son challenge'ımız arkadaşlar. Bu arada eğer bunu koyamayabilirim ama koyarsam da solda falan çıkmıştır. Arkadaşlar demiş ki, bu da Instagram'dan yazılan bir yazı. Demiş ki Frank al, savaş topunda Frank'le birinci olamazsanız, yani kazanamazsanız 4 kupa daha düş demiş. Abi zor. Zor moruk zor. Abi arkadaşlar yani bu. Lan ben yanlışlıkla savaş topu girecek. Hesaplaşma girdim ya. Arkadaşlar videonun evet gücümüz arkadaşlar burada kendi kendime öldüm. Zaten zaten. Aslında abi eksi 4 yedik zaten yani. Şimdi ne şey mi yapsak? Bu görev böyle girmiş mi? Neyse olmaz öyle. Evet abi giriyoruz. Kaç kupa düştü lan? Ama şimdi bakamam ki ona. Sanırım 4 kupa düştü ya. Aynen 5 olmalı. 4 mü 5 mi ne bir şey herhalde. Hadi 5 olsun hadi. 4 de sorun yok. Ama abi kazanırsak zaten hiçbir şey olmayacak. Eğer kazanırsak. Evet abi herkes yandı. Evet abi birinci golümüzü attık abi. İnşallah yoksa gitti gidecek kupalar. Kupalar gidecek. Ver abi şunu. Ver bu sevgili gidiyorsun. Bilerek atmadan arkadaşlar. Hayır hayır ya. Atma la. Güle güle. Evet bu challenge'ımız başarılı. Şimdi Aslında bir challenge daha vermişlerdi ama çok iyi uzun olur video ya. Neyse onu da alalım lan hadi. Gene arkadaşlar o görevin yani bir benzeri. Abi demiş ki gene savaş topu gireceğiz. Ama yani Frank bir tanesini mutlaka benim atmam gerek. Atamazsan 5 kupa düş demiş. Arkadaşlar bu arada yani eğer yani tutarsa bayağı bir izlenme alırsa 100 kupa, hatta böyle kritik şeylerde 1000 kupa bile düşebiliriz. Arkadaşlar o yüzden abi şimdi önemli olan burada yani şey değil, amaç değil. Önemli olan burada benim gol atmam. Eğer bizimkiler bir gol atmadan arkadaşlar benim bir gol atmam gerek yani. Ben buradan bunu alıyorum zaten. Tutarsın orayı sen helal ki. Abi illa kendi kalemi mi kırayım şu adamlar için ya. Yemin ediyorum var ya abi illa kalemi kırtıracaklar bana ya. Abi şöyle ben direkt bom bom. Atma lan. Abi neyse at. Abi diğerini mutlaka benim atmam gerek bak. Mutlaka, yoksa 5 eksi yiyoruz. Atacağım. Ben atacağım. Ben atacağım abi. Yes be, attım. Golün bir tanesini ben atacaktım abi. Görev buydu zaten. Ve attım da. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Arkadaşlar bu arada bakın şu an bir yandan da bir tane daha video yükleniyor. Video sürpriz. Ya zaten muhtemelen bundan yani bu videodan önce o gider. Arkadaşlar videomuz TikTok videosu yani şu an muhtemelen yani bu video yayınlandığı zaman muhtemelen o da yayınlanmış olur. Arkadaşlar TikTok videomuzu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hey, kanala abone olun ha, yoksa kötü olur.